Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu videoyu Coskun Ayar abim için çekiyorum. YouTube kanalına hayırlı uğurlu olsun abi. Ben Ankara'dan Kaan Şalış. Elimde iki tane soy var. Biri kirliler, diğeri alalar. Bunlar kirlilerin bir kısmı. Uçum kümesimizdekiler. Uçum kümesimiz bura. Burada sadece teke düşenler, yeni yeme düşüp buraya getirdiklerimiz var. Kanat bekleyenler, ekeler damızlık kümesimizdedir. Allah izin verirse orayı da yakında çekeceğim. Bu kuşlar dumanlı, dumanlı kirli, kirli renkleri veriyorlar. Bazen perçem. Dişileri, kuşların oyun şeklini anlatayım sizlere. Dişileri otuz metre, otuz beş metre oynuyorlar. beş altı takla. Erkekleri elli metre, elli beş metre oynuyorlar. Onlar da beş altı takla. Ekeliklerinde daha güzeller kuşlar. Başlarken üzmüyorlar. Tatlı başlıyorlar kuşlar. Kuşlarımız böyle. Şu dik duran kara kirli iki hafta önce kupaya kaldırdığım kuştur. Bu kuşlar nasıl sahibi Arda Yeniçeri'dir. Abim bana bir çit verdi. Onun sayesinde böyle kuşlar çoğaldı, uçurduk, kupaya attık. Diğer soyumu da, alaları da başka bir videoda çekeceğim Allah izin verirse. Onların hepsi damızlık kümesinde. Bunların da uçum videosu Facebook sayfamda vardır. Hepsinin, ebesinin, teyzesinin, hepsinin videoları Facebook sayfamda var. İzlemek isteyen olursa. Kuşlar başlarken sahibini üzmez. Güzel başlıyorlar. iki metreye, bir buçuk metreye kadar düşürürler. Kuşlarımız böyle. Seviyoruz, o yüzden besliyoruz. Allah kuşlarımızı yakından çek, göster.